Geçemiyorum arkadaşlar. Lütfen düşünün. 12 yıl, 12 yıl normalleşme süreci olur mu? 12 yılda madem ki Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihiyle karşılaştırıyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde ilk 12 yılda yapılanları bir gözünüzün önüne getirin ve şu andaki 12 yıl hala Türkiye normalleşme süreci içinde geçiriyor. Ve şu anda ilk 12 yılın ardından bugün iktidarın kendi içindeki koalisyonun arasındaki çatışma, ben günde 25 gazeteyi okuyorum arkadaşlar. İktidar koalisyonunun içindeki çatışmalara bakıyorum. Sanıyorum yakında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden barış gücü isteyeceksiniz. Böylesine kavgada edilmeyecek sözlerin paylaşıldığı bir tablo. Sayın milletvekillerim, ben AKP diyorum, siz AK Parti diyorsunuz ama sadece adının AK Parti olmasıyla bu ak olunmuyor gerçekten. Bir Anadolu sözünü sizlerle paylaşmak isterim. Derler ki Anadolu'da işlerin kötüye gittiği dönemlerde her işte kara baktım, karpuz kestim, ak çıktı derler. AK Parti'nin adının bunu çağrıştırdığını paylaşmak istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Adalet ve Kalkınma Partisi grup önerisinin lehinde son konuşmacı Kırıkkale Milletvekili Sayın Ramazan Can. Buyurun. Ramazan Can. Sayın Ramazan Can salonda yok herhalde. Müsaade eder misiniz arkadaşlar? Grup Başkan Vekili ile konuşuyorum. Kim, siz mi konuşacaksınız? Sayın Mustafa Elitaş, buyurun, Kayseri Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce saygıyla selamlıyorum. AK Parti grubu önerisini biraz sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eğer milletvekili arkadaşlarımız
Müsaade eder misiniz lütfen? Konuşmacı kürsüde.
oyladıkları takdirde bugün
Sayın Elitaş, bir dakika Sayın Elitaş, ekleyeceğim sürenizi. Ben konuşmacı yok diye bir şey belirtmedim. Sadece konuşmacıyı aradım. Grup Başkan Vekili ben konuşacağım dedi. Buyurun Sayın Elitaş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Lütfen yerinize oturur musunuz?
Biraz sonra oylayacağımız AK Parti grup önerisini eğer değerli milletvekilleri oylarıyla kabul ettikleri takdirde bugün gündemimizin sırasına çektiğimiz Plan Bütçe Komisyonu'ndaki Cuma günü tamamlanan Temel yasa olarak görüşeceğimiz 53 maddelik bir kanun teklifi mevcut. Bu 53 maddelik kanun teklifini bugün bitimi diye